Ama dediğim gibi yani bu şimdi üç senenin ardından hani iki yıllık o koca kapanma sürecinden sonraki ilk etkinlikler olduğu için olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler. Nenim.
Çeşitli platformlarda izleyicileriyle anlık iletişim kurarak kitlelerin nabzını tutmakta ve evlerimize her gece konuk olarak bizi eğlendiren, bilgilendiren online yayıncılarımız var.
Ay çok güzel bir kadın bu arada. Maşallah.
Bu sene çeşitli online yayın içerikleri üreterek farklı alanlarda izleyicilerine saatlerce anlık akış sağlayan en iyi online yayın içeriği üreticisi kategorilerimizin adayları.
Darısı Oscar ve Grammy.
Geliyor.
Geliyor.
<laughs>
Geliyor. Yaşar geliyor. <laughs> Mükemmel bir atlayış.
Nisan Hakan'ın ödül konuşmasını izlediniz mi?
Tabii. Ee, Can Değer, Educator Boğaç, Hype Çağrı Ergün, pqueen Pelin Baynazoğlu, Elrain Tuğkan.
Allah aşkına. Şu sağ köşeye bir bakar mısınız? <laughs> Bu zaten ancak ben ödülü alırken yaşanabilirdi. Bak. Benim pıtır pıtır geçti arkadan.
Tabii. Ee, Can Değer, Educator Boğaç, Hype Çağrı Ergün, pqueen Pelin Baynazoğlu, Elrain Tuğkan Gönültaş.
Elimi.
Kazananı açıklamak ve ödülünü vermek üzere Boğaziçi Bilişim Ödülleri Organizasyon Direktörü Tuğba Dağlı'yı sahneye davet ediyorum.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Öyle yapınca görünmediğini mi zannediyorsun? Ne yapıyorsun?
Kendini görünmez sanmasın. Ya muhteşem. <laughs> Ya yüksek ihtimalle tam şunu kürsünün arkasına almaya çalışıyor. Yapmaya çalıştığı şey o. Ama koptum. Muhteşem biri ya, onu <laughs> ya bir de aldı başını gitti ya benim dedi.
Boğaziçi Bilişim Ödülleri Organizasyon Direktörü Tuğba Dağlı'yı sahneye davet ediyorum.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Şok oldum.
Öyle yapınca görünmediğini mi zannediyorsun? Ne yapıyorsun?
Göreyim mi ki? Arkasından.
Ben bu sahneye ne zaman çıksam bir sorun yaşıyorum.
Ay evet ya.
Yılın en iyi online yayın içeriği üreticisi.
Ay kim alır kim? Ay kim alır hiçbir fikrim yok. Ay kim alacak? Hiçbir fikrim yok vallahi. Ay kim acaba? <laughs> Sen alırsın gibi bir his geldi. Pqueen mi almış?
Ah be, İbrahim Tatlıses varken. İnanamıyorum.
Pqueen Pelin Baynazoğlu.
Evet. Pelin Baynazoğlu sahneye davet ediyoruz.
Ödülünü almak üzere Pelin Baynazoğlu'nu sahneye davet ediyoruz.
Hoş geldin. <laughs> Fitir fitir. Tebrik ederiz.
Tebrikler.
Gel.
Ya baksanıza herkes nasıl? Herkes nasıl şık? Herkes nasıl şık? Ne bileyim ben üniversite ödül töreni olunca ben dedim ki hani böyle yani normal dedim giderim. He altıma taytımı giydim, üstüme tuniğimi çektim gittim yani botlarımla <laughs> beraber. Ya yanımda bak ne ödülü koyacak poşet götürmüşüm ne başka bir şey götürmüşüm, cebime koydum ha ödülümü. Yemin ediyorum size, dur bekle hatta. Mehmet'e fotoğrafı atacağım. Mehmet bana şeyden atsana. Discord'dan. Yo Discord'dan direkt ben öyle Mehmet'e atayım. Kendim zaten size de gösteririm. Dur şimdi. <laughs> Bir saniye bize göstereceğim. <clears throat> Herkes nasıl şık giyinmiş. Neyse artık sağlık olsun. Artık sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Öyle gittik biz de. Heh. <laughs> Hmm, cebime de pek yakıştı. Aa, cebime de pek yakıştı. Pek de güzel oldu cebimde. <laughs> Moda ikonu.
Biraz. <laughs> Hadi lütfen bir şeyler söyle.
Hı.
Ee, öncelikle herkese iyi, iyi akşamlar. Çok utandım bu kıyafetle buraya geldiğim için.
Evet.
Çünkü herkes çiçek gibi giyinmiş.
<laughs>
Ee, Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerine, e, özellikle Boğaziçi Bilişim Ödülleri'ni düzenleyen ekibe çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, gerçekten içeriye girdiğim andan itibaren o kadar güzel ilgilendiler ki pırıl pırıl.
Kadının beline de sarılmış ince bel. İnce bel gördüm mü ben sararım kardeşim, ben dayanamam. Ben dayanamam. Fotoğraf çektiririm, sarılırım hemen. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Yemin ediyorum ne kadar memlekette ne kadar güzel kadın varsa hepsi Boğaziçi'ne <laughs> girmiş. Bak çok ciddi söylüyorum size. Yok böyle bir şey ya. Yok inanılmaz. Hepsi maşallah uzun boylu poslu saçlar maçlar. Kıyafette nasıl havalılar yani, hepsi müthişler.
E, bir sürü genç arkadaşımızın böyle bir organizasyon düzenlemesi beni çok çok mutlu etti.
Arkada ya keşke arkamda yürüseydi pıtır pıtır hani.
E, yıllar önce Boğaziçi'nde şu çimenlik alana gelmiştim. E, bu kapıdan içeriye girememiştim Boğaziçi öğrencisi olmadığım için. E, herhangi bir etkinlik de yoktu ve demiştim ki ya bir gün umarım girerim içeriye. Bu arkadaşla beraber e, girebildim. Bugüne kadar yanımda olan bütün ekibime, bütün aileme, e, erkek arkadaşıma çok çok teşekkür etmek istiyorum. En çok da bunca yıldır her konuda, her alanda yanımda olan izleyicilerime çok çok
Kahrımı çeken dedi. Kahrımı çeken dedi. Kahrımı çeken dedi. Birbirimizin kahrını da çektik. <laughs> Öyle. Birlikte siz ve ben biz pandemi atlattık. Sizinle ben pandemi atlattık. Sinir krizleri geçirdik. Yeri geldi birbirimize bazen gıcık olduk. Ay.
teşekkür ediyorum. E, ben bu ödülü bu sene hayatını kaybeden bütün kadınlar için almak istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim.
Pandemiye yakaladık çöküntüleri.
Tebrikler.
İnerken memnun oldum. <laughs> Bir daha göreyim diye. Bir daha göreyim diye. <clears throat> Yedin linci değil mi yine aşko? Yo, hiç linç yemedim bu arada. Birkaç tane böyle e, zekasız arkadaş harici hiç kötü yorum almadım. Hep iyi yorumlar aldım tam tersine ya. Hiç linç yemedim. Eskisi gibi kolay değil ki. Yani eskisi kadar kolay olsa keşke işleri. Artık hiç değil yani. Sana tebrik için getirdiğim çiçeği suya koysaydım. Bana tebrik için getirdiği çiçek düğünde bunun yakasına taktıkları çiçek. Bir geldi alkolü enişte gibi. <laughs> Vallahi eve bir geldi böyle gideceğiz ya. Ay asıl başımıza gelenler dün hakkıyla benim. Ah ah ah. İyi gün bu arada çok teşekkür ediyorum paylaştığın için sana da. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Egan'ın da aslında Egan bu arada efendim edit kanalı. Çok da güzel editler yapıyor eğer hiç izlemediyseniz. Şöyle size göndereyim. Hı. Evet dün dün kutlayalım diye işte böyle bir daha.